Merhaba, bugün burada hepimizin ortak bir deneyimi hakkında konuşacağız. Zihnin gürültüsü. Hani gece yatağa yattığımızda susmayan, bize sürekli geçmişi hatırlatan ya da daha kötüsü gelecekteki felaket senaryolarını fısıldayan, sürekli projeksiyon yapan o ses var ya, işte o sesin sizi ne kadar yorduğunu, enerjinizi nasıl emdiğini ve en önemlisi şu yaşadığınız anda yaşamı nasıl kaçırmanıza neden olduğunu çok iyi biliyorum. Eğer şu an bu videoyu izlerken zihninizin bir köşesi acaba yetişecek miyim, keşke onu söylemeseydim veya benzeri kalıplarda düşüncelerdeyse sizi çok iyi anlıyorum. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Modern hayat sürekli bilgi akışıyla o sesi adeta bir kasırgaya çevirdi. Artık sadece nefes almak bile bir mücadele gibi gelebiliyor. Ama inanın bana, bu gürültüyü susturmanın bir yolu var. Bugün bu gürültü duvarını yıkacak ve sizi anksiyetenin labirentinden çıkarıp hayatın tek gerçek yeri olan şimdiki ana demirleyecek beş basit ama hayat değiştirici adımı paylaşacağım. Hazırsanız bu iç huzur yolculuğuna birlikte başlayalım. Biliyor musunuz, o sürekli konuşan zihin, o endişeler, yargılar, planlar ve pişmanlıklar, onlar aslında siz değilsiniz. Onlar, beynimizin hayatta kalmak için programlanmış bir yan ürünü. Tıpkı bir bilgisayarın arka planda sürekli çalışan gereksiz uygulamaları gibi. Eckhart Tolle buna çok güzel bir isim veriyor. Tolle der ki, zihninizdeki ses sizin hayat hikayenizi yaratır. Bu hikaye ya geçmişin ağır yüküdür ya da geleceğin kurgusal korkusudur. İşte tam da bu yüzden zihnimiz sürekli geçmiş ve gelecek arasında mekik dokurken elimizden kayıp giden tek bir şey var, şu an. Gözlerinizi açıp kapayıncaya kadar biten bu nefes, elinizdeki bu sıcak çay, pencereden sızan gün ışığı, hepsi o zihin gürültüsünün arkasında kalıyor. Düşünün ki hayatınızın yüzde seksenini aslında var olmayan şeylere ayırıyorsunuz. Ya geçmişte kaldı ve bitti ya da hiç gerçekleşmeyecek bir senaryo. Geriye kalan yüzde yirmi ise tam da şu an nefes aldığınız tek gerçek an. Anda kalmayı öğrenmek sadece rahatlamak değildir. Bu yüzde yirmilik dilimi yüzde yüze çıkarmak, yani hayatın kontrolünü gerçekten ele almaktır. Oysa ünlü şair Can Yücel ne güzel demiştir. Ömür dediğin üç gündür, dün geldi geçti, yarın meçhuldür. O halde ömür dediğin bir gündür, o da bugündür. Bu sadece bir söz değil, bu evrenin en temel gerçeğidir. Ne zaman zihniniz sizi geçmişe ya da geleceğe çekmeye çalışsa, bu gerçeği hatırlayın. Çünkü kaygı şimdiki anın kabul edilmemesinden başka bir şey değildir. Şimdi sizi bu hapishaneden çıkaracak o beş adımlık pratik ama işlevselliği kanıtlanmış tekniğe geçelim.
Eğer bu yolculuğun size iyi geldiğini ve burada paylaştığımız huzurun size dokunduğunu hissediyorsanız, sizden küçücük bir ricam var. Bu alanda daha fazla insanın nefes almasını sağlamak için lütfen hemen şimdi abone ol düğmesine tıklayın. Benim için en büyük destek, sizin bu yolda yanımda olduğunuzu bilmek. Videoyu beğenmeniz de bu içeriğin daha çok insana ulaşmasına yardımcı oluyor. Ve en önemlisi videonun sonunda aklınıza takılanları, hissettiklerinizi ve deneyimlerinizi aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Çünkü biz burada kocaman bir farkındalık ailesiyiz ve birbirimizden öğreniyoruz. Şimdi hazırsak videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu adımları bir yoga seansına başlar gibi düşünün. Her adım sizi bulunduğunuz yere, yani bedeninize ve nefesinize daha derin bağlıyor. Mükemmel yapmak zorunda değilsiniz, sadece denemeniz bile yeterli. İlk adımımız nefes olacak. Nefes, sizi daima şimdiki ana bağlayan en güçlü çapadır. Zihin gürültüsü arttığında ilk olarak nefesimiz sığlaşır ve hızlanır. Bizim yapacağımız şey ise tam tersini yapmak. Şimdi beni dinlerken bir anlığına durun. Gözlerinizi isterseniz kapatabilirsiniz. Burnunuzdan yavaşça derin bir nefes alın ve aldığınız nefesin karnınızı nasıl doldurduğunu hissedin. Sonra aynı yavaşlıkta ağzınızdan veya burnunuzdan geri bırakın. Bu işlemi sadece üç kez tekrar edin. Üçüncü nefesten sonra sadece nefesinizin giriş ve çıkış sesini dinlemeye odaklanın. Eğer aklınıza bir düşünce gelirse ki gelecek, bunu yargılamadan fark edin. Merhaba düşünce deyip dikkatinizi tekrar nefesinizin ritmine yönlendirin. Ünlü Zen ustası Thich Nhat Hanh der ki, nefesim benim çapamdır. Nefesimiz bizi duygusal fırtınalarda kaybolmaktan koruyan o demirdir. Bu çapa ne kadar sağlam olursa zihin fırtınası o kadar az etkili olur. Kaygı genellikle soyut ve mantık dışı bir alanda yaşar. Onu alt etmenin en hızlı yolu ise beynimizi somut ve fiziksel dünyaya zorlamaktır. İşte bu yüzden duyularımızı kullanacağız. Bu, anında bir düğmeye basıp beyni yeniden başlatmak gibidir. Şimdi bulunduğunuz yerde beş tane gördüğünüz şeyi adlandırın, dört tane dokunduğunuz yüzeyi hissedin, üç tane duyduğunuz sesi dinleyin, iki tane kokuyu fark edin ve bir tane de tadı hissedin. Egzersiz, beyninizi kaygıdan çıkarıp duyulara odaklar. Tıpkı bir çocuğun etrafındaki dünyayı ilk kez keşfetmesi gibi, siz de şimdiki anı keşfedin. Düşüncelerinizi itmeye çalıştıkça onlar daha da güçlenir.
Bilirsiniz, beyaz ayıyı düşünme denildiğinde aklınıza ilk gelen şey beyaz ayı olur. O yüzden düşüncelerle savaşmak yerine onlarla nezaketle konuşmayı öğreneceğiz. Kaygılı ya da eleştirel bir düşünce zihninizde belirdiğinde ona sert tepki vermek yerine bir dostunuza cevap verir gibi davranıp "Teşekkürler, bu düşünceyi daha sonra ele alacağım. Şu an anda kalmayı seçiyorum" diyebilirsiniz. Bu, düşünceyi güçsüzleştirmenin en zarif yoludur. Düşünceyi yargılamıyor ya da kovmuyor, sadece ertelemeyi seçiyorsunuz. Siz, o düşüncelere kapılıp giden değil, onlara izin verip vermemeye karar veren farkındalığın ta kendisisiniz. Kaygı zihinde başlar ama asla orada kalmaz. Her zaman bedene bir gerginlik, bir kasılma olarak yerleşir. O yüzden zihni susturmanın yolu bedeni dinlemekten geçer. Şimdi dikkatinizi vücudunuzun farklı bölgelerine yöneltin. Bu bir içinize fener tutmak gibidir. İlk olarak çenenizdeki gerginliği fark edin, omuzlarınıza, sırtınıza inin, ellerinize ve ayaklarınıza bakın. Çoğumuz omuzlarımızı kulaklarımıza kadar çekmiş halde yaşarız. Her gerginliği fark ettiğinizde bilinçli olarak o kasları gevşetin. Kendinize şöyle diyebilirsiniz: güvenli ve şimdiki andayım ve bu gerginliğe hiç ihtiyacım yok. Bedeninizi taradıkça anksiyetenin bedeninizdeki saklanma yerlerini ortaya çıkarırsınız ve o gerginlik çözüldükçe zihninizdeki gürültü de kendiliğinden azalmaya başlar. Eğer zihin gürültüsü bir radyo frekansıysa, minnettarlık o frekansı anında değiştiren güçlü bir düğmedir. Beyin, aynı anda hem kaygılı hem de minnettar olamaz. Bu, fizyolojik olarak mümkün değildir. En güçlü kaygı anında bile kendinizi zorlayın ve şu an hayatınızda var olan üç basit şeyi bulun. Belki temiz bir nefes almak, belki güneşin yüzünüze dokunuşu, belki de sadece başınızı sokacak bir evin olması. Bunlar çok büyük şeyler olmak zorunda değil. Önemli olan, o an sahip olduğunuz şeylere odaklanarak zihninizi kayıp ve korku modundan bolluk moduna geçirmektir. Bu, anksiyete döngüsünden çıkışta kullanacağımız son ve en güçlü maniveladır. Sona geldik. Bu beş adım size zihninize hükmetme gücünü geri verecek. Unutmayın, zihni susturmak bir düğmeye basmak değildir. Bu bir kas geliştirmek gibidir. Başlangıçta zorlanabilirsiniz, düşünceler geri gelecektir. Ama her denemenizde o farkındalık kasını biraz daha güçlendiriyorsunuz. Ve şunu asla unutmayın. Siz, zihninizdeki o sürekli konuşan sesler değilsiniz. Siz, o sesi fark eden, dinleyip dinlememeye karar veren huzur dolu farkındalığın ta kendisisiniz. Eğer bu video sizde bir şeyler uyandırdıysa beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek sevgiyle kalın.